Evet, merhabalar. Merakla beklediğimiz fiyatlardan biri daha açıklandı. 2023 model Şubat 2023 Honda Civic fiyatlarına bakış atacağız. Honda Civic sahibinden tarafından en sevilen model olarak bir ödül almış. Niye sevildiğinin de karşılığını zaten yatırımcılar farkında. En güzel yatırım araçlarından biri oldu Honda Civic. Yine 2023 modeliyle Şubat 2023 fiyatları uçuşa geçti. Alanların yüzü güldü. Listemizde solda güncel fiyatları 2023 model Şubat 2023 fiyatlarını, sağda Ocak 2023'teki fiyatları görebilirsiniz. Neymiş, ne olmuş? Başlangıç seviyesi Premium 870.500 liradan 942.000 liraya çıkmış. Arada tam 71.500 lira fark var. Burada fiyatlarımız bu arada LPG'li versiyona ait. Orta donanım Elegance'a geçtiğimizde 954.500 liradan 1.033.000 lira seviyesine çıkmış. Burada da 78.500 liralık bir artış var. LPG'li modelde serinin zirvesi Executive Plus'taysa artık rakam 1.118.500. Bir önceki aya baktığımızda 1.033.500 lirayı görüyoruz. Burada da artış tam 85.000 TL. Turbo benzinli güçlü modeli merak edenler için de Elegance 1.013.000 lira, Executive Plus 1.106.500 lira oldu. Honda Civic fiyatları çıktığı günden beri merdivenden koşan teyzeleri haklı çıkarmış durumda. Yatırımcısını en çok mutlu eden ürün oldu. Artık bir otomobil değil, yatırım aracı olarak <laughs> görmek durumunda kalıyoruz Honda Civic. Bu fiyatlarla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Artık 1 milyonlar rahatlıkla aşılmış oldu. 1 milyon 100 bin liralardan bahsetmeye başladık. Bakalım bu gidişat nerede duracak? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.